Ağız kokusuna bitkisel çözüm. Maydanoz ağız kokusu ve nefes temizleyici konusunda vücudun ihtiyacı olan klorofil maydanozun içeriğinde bol miktarda bulunmaktadır. Yemek yedikten, sigara içtikten ya da kahve ve benzeri içecekler tüketildikten sonra birçok yaprak maydanoz yemek ağız kokunuzu ferah bir hale getirecektir. Dereotu da tıpkı maydanoz gibi klorofil açısından oldukça zengin bir bitkidir. Dereotu ile yapılan bitkisel çaylar ağız kokusu için oldukça faydalı bir yeşil çay olacaktır. Bu bitkileri genel olarak sıralamak gerekirse, adaçayı, bergamot, karanfil gibi bitkiler ağzı kokunda oldukça faydalı ve etkilidir. Aynı zamanda bu bitkiler sadece ağız kokusunu ferahlatmıyor, aynı zamanda birçok hastalığın ve rahatsızlığın oluşumunu engelliyor. Ağız kokusuna sebep olan nedenler. Süt ve süt ürünleri tüketildiğinde proteinlerin ağızda kalması sonucu meydana gelen bozulmalar, çay ve kahve gibi kafeinler, sigara içmek, baharat ve baharatlı yiyecekler, alkol ve alkol içeren içecekler, şekerlemeler gibi nedenler de ağız kokusuna sebebiyet verebilmektedir.